Türkiye'de etkileniyor. Ankara'da kalalım. Ankara'dan Etimesgut Belediyesi nasıl gidiyor diye bir soru soracağım size. Etimesgut Belediyesi'nin başında Erdal Beşikçioğlu var. İşte onu çok eleştirildi. Ya işte sanatçıdan belediye başkanı mı olur, şu mu olur, bu mu olur, şudur filan. İşte amirin belediye başkanı oluyor. Müteahhitten oluyor, şeyden oluyor, doktordan oluyor, avukattan oluyor, ondan oluyor, bundan oluyor, gazeteciden oluyor. Sanatçıdan neden olmasın? En azından adamın bir estetik bakış açısı var yani. En azından sanatsal bir bakış açısı var. Ben iyi olacağına da inanıyorum. İnsanın içiyle alakalı olan. Neticede siz her şeyi bilemezsiniz ama iyi bir ekip kurarsanız, iyi bir ekip, halka dokunan, sosyal yardımları bilen, efendime söyleyeyim sosyal belediyecilik anlamında sosyal olarak da geliştiyseniz sizin insanlara dokunmamanız mümkün değil. İnsanları mutlu etmemeniz mümkün değil. Tabii ki sorunlar var. O sorunlar tabii ki e, e, kalıcı sorunlar da var veya giderilmesi zor sorunlar. Ama önemli olan kalbinizin temizliği. O kalbinizle insanlara yaklaştığınız anda sizi insanlar sever, hiç merak etmeyin. İşte Erdal Beşikçioğlu'na sordular. Ya dediler, onun videosu da var şimdi. Ya dediler sizin belediyede durum nasıl? O çünkü M H P'den aldı. Ve şöyle bir bakıyorsunuz işte e, A K P'den veya M H P'den geçen çoğu belediye, C H P'ye geçen veya muhalefete geçen e, birçok belediye borçlu. Şimdi mikrofon uzatılmıştı. Ondan da sanki borç var diye duyulacaktı. Ama bakın Erdal Beşikçioğlu e, Etimesgut e, Başkanı'nın, eski başkanın e, belediyeyi Enver Demirel, Enver Demirel'in nasıl yönettiğini e, hangi cümlelerle açıkladı? Veya nasıl?
Ee, söylenecek bir şey yok. Enver Bey bize borçsuz bir şekilde teslim etti belediyeyi. Biz de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şanslı belediyelerden biriyiz efendim bu manada. Ee, Genel Başkanımızın da sanırım bu konuyla ilgili bir takım girişimleri olacak. Hallederiz, merak etmeyin.
Tamam, peki, teşekkürler. Çok güzel. Bak, yani halkın parasını çarçur etmeyen insanları görüyorsunuz. Mesela Gümüşhane Belediyesi'ni söyleyeyim ben size. Şimdi gördüm onu. Gümüşhane Belediyesi e, M H P'den, A K P'den M H P'ye geçmiş. A K P'den M H P'ye geçmiş Gümüşhane Belediyesi. Eski A K P'li olan kişi paraları iddiaya göre kriptoya yatırmış. <laughs> Yani belediyenin parası. Evet evet. E, doğru, gülmeyin. Gerçekten öyle. Ve ondan sonra paralar gitmiş. Hiç olmuş. Para yok şimdi ortada. Doğru mudur değil midir bilmiyorum. İddia bu yönde. Yani eski başkanın, A K P'li başkanın açıklaması gerekiyor. E, M H P'li başkanın veya M H P'li yeni yönetime gelenlerin iddiası bu yönde. Es ve Sayıştay'ın incelemesini istemişler. Sayıştay'ın da incelemesini istemişler. Ya, böyleyse eğer yazıklar olsun. Ya yani A K P belediyeciliği diyorlar ya, bu şeyde de vardı afişlerde. Gerçek belediyecilik yazıyordu A K P belediyeciliği. Hatta yeniden Refah da yalansız belediyecilik diye.
Ve işte A K P bu e, gerçek belediyecilik veya A K P belediyeciliği derken Erdoğan'ın fotoğrafını da kullanıyordu. Umarım böyle değildir yani belediyeciliğin. Şöyle bir bakıyoruz. Şu anda muhalefete geçen belediyelerde yüz milyar T L'nin üzerinde borç var ya. yüz milyar T L. Yani gerçek belediyecilik buysa vay halimize. Ve gerçek belediyecilik buysa siz acaba ülkeyi nasıl yönetiyorsunuz çok merak ediyorum. Ya şu anda tabii ki denetleme muhalefetin elinde değil. Genel politikadan bahsediyorum. Maliye politikasından, hazine politikasından, bakanlıkların bütçelerinden bahsediyorum. Sarayın bütçesinden. Onu denetleyemeyiz. Çünkü orada genel yönetimin e, tepesinde Erdoğan hükümeti var. Ama el değiştirdiğinde inanın bir farkının olmayacağını göreceğiz. Eğer A K P belediyeciliklerinde, bu gerçek belediyecilik dedikleri yerlerde bu kadar çok belediyede borç var ise mutlaka bunun genel yönetiminde de bundan farklı değildir diye düşünüyorum ben. Bir el değişikliğinde o ne kadar tasarrufsuz gittiğimiz, ne kadar bol keseden harcadığımız inanın ortaya çıkacak.